Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün ne oynuyoruz?
Bismillah. Tövbe tövbe. <laughs> Ne oynuyoruz? Cesedi gizle, seni gizleyeceğiz yani. Sen hariç kimse gülmedi.
Tam ev yapıyorum. O, normal mi yapayım?
Yok ha, normal. Şaka normal lan, normal.
Kolay.
Ha neyse.
Yap lan git. Ben yaptım.
He, buradayım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bıçağımı şöyle aldım. Ve şöyle gidiyorum. Ve selam aleyküm.
Lan! Ne? Cesedi bana versene.
Selamünaleyküm.
Cesedi bana ver. Aa, bunun içine koyalım.
Yok. Bu şeyi aç şimdi bana. Bunu. Lan. <laughs> Aferin.
Ne oldu be?
Aferin be, aferin.
Çok iyi açtım ha. Yabancı gelecek altı saniye sonra.
Aynen, yabancı arkadaş.
İşte arkadaşımız gelecek.
Lan.
<laughs> Neyse onu şuraya koy kanka.
Evet, bunu al al.
Ya kaybettik senin yüzünden.
Senin yüzünden. Sen onu neden buraya koydun?
Senin yüzünden. Senin, <laughs> senin.
<laughs> İkinci denemenim, denemenim, denemenim.
Bana versene, ben öldüreyim.
Yok. Hmm. Evet, bunu şöyle açtık lan.
Çabuk ol. Lan sen de lan çabuk.
Şimşek ben koyayım.
Aa, hoş geldiniz. Ee, ne istersiniz siz? Yemek ister misiniz?
Evet, bütün dolap ama. Evet, dolapları açtım ya.
Sandalye ister misiniz? Buyurun. Ne yaptın sen? Dolap yere düştü. Ve bu da burada kaldı. Nasıl oldu?
Arkadaşlar ben yemek yiyorum.
Kanka
Evet.
Selamünaleyküm.
mikrofonu yedin.
Evet arkadaşlar, ablam, ablam katil olmuş.
Gel seni öldüreyim. Neyse. Kapı nerede? Ha, buradaymış. Lan çek. Lan tuvalete girdim. Kapı nerede? Ha.
Evet, selam.
Ya ben öldürecektim ama. Ama ben Salih buraya gizli onu.
Evet, ben ne yapacaktım?
Kanka bu çok iyi gözüküyor şu an. Heh, bırak. Bırak. Birazcık tekmele şunu. Ay. Nerede lan bu?
Evet şunu şöyle buraya böyle koyalım da içeri girmesin.
Salak.
İçeri girmesin bana ne artık.
Kanka bu gözüküyor. Elini içeri sok. Elini içeri sok. Yap.
Bu ne lan?
Arkadaş geldi diyor.
Evet içeri giremiyor.
Arkadaş içeri giremiyor.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Dur abicim dur.
Hop artık girdi.
<laughs> Ama ben giremiyorum şu an. Ama ben giremiyorum. Kanka senin girişini. Ya Salih bir gir. <laughs> Salih.
Merhabalar.
Ya.
Bak kafana bana vuracağım.
Gel buraya. E, abicim yatak odaya niye giriyorsun? Orada Salih osurmuştu. Ha, burası da benim aynen. Çok güzel. Benimki daha düzenli.
Bok gibi. Abla burası benim odam.
Hayır.
Benim odam.
Hayır.
Tamam zaman ben bilerek dağıttım bile.
Neyse. Yay, bu sefer kazandık üçüncü denemede.
Evet doğru söylüyorsun.
Korktu.
Sen de burada ölmüşsün. Evet senin odana girdim yattım bir gün çok güzel yattım. Abla senin odana ben çok güzel yattım.
Ninja. <laughs> Bir dakika, bunu da ben gizleyeceğim.
<laughs>
Oha, çok iyi gizledim bu arada.
Bok gibi gizli.
Bir dakika.
Abla senin odanı ben bir gün odanda yattım ama bayağı düzenledim he. Gel bir dene. Gel bir bak. Gel bir bak da odana.
Kanka gel şu cesedi gizleyelim.
Gel bir gel odana bak odana.
Bak seni bu bıçakla bir kere saplayacağım artık.
<laughs> Ben de kafana bunu atacağım.
He artık. Aa, merhabalar.
Evet senin odan e, lütfen ablamın odasına bakma.
Merhabalar. Merhaba merhaba merhabalar.
Ama lütfen ablamın odasına bakma tamam mı?
Niye, ne yaptın?
Ee, bayağı düzenledim de o bozmasın diye.
Soli! Nasıl ya bu? Açılmıyor.
<laughs>
Al. Al odana. Al odana seni.
Artık içeri giremezsin.
Şu vazoyu da kafanda kırmaya geliyorum.
<laughs>
Yok şu çocuğun kafasında kıracağım. Lan tuvalete niye girdin, sıçmaya mı?
Artık odana giremezsin.
Gel gel bir dışarı gel.
Tamam. Çıkamayacağım değil mi? Ve artık girem artık giremez evin içine.
Sana dışarı çıkma.
<laughs>
Ay bunu öldürmeliyim ama.
Evet ama nasıl içeri koyacağım?
Merhaba.
Oo, bayağı güzel attın.
Kanka gel şunu gizleyek. Yok bunu da buraya gizleyeceğim valla.
Evet artık dışarıda gizleyeceksin. İçeri giremezsin.
Evet. Kanka buna baksana.
Ne?
Şuna bak şuna.
Aa.
Bak dolanıyor. Aa ben de
Dolandırın. Ah le le le, ah le las. Ah le le le, ah le las. Aha arkadaş gelecek ama giremezsin içeri.
Nerede lan bu?
Bir dakika, o giremezse o zaman oyun sonsuza kadar böyle kalacak.
Teknolojiye. Teknolojiye. Pislik. Ağlanıyor.
<laughs> Ne oldu, girdim?
Ne oldu? Ne oldu? Kanka bu şimdi bizim odaya nasıl girecek?
Bağırma lütfen.
Yani benim odama nasıl girecek?
Girecek.
Allah'ım.
<laughs>
Ya! <laughs> Bu odanın dağınıklığı şaka mı?
Lan nasıl girmeye başarıyorsun beyefendi?
Bilmiyorum gerçekten. Meslek sırrı kanka.
Ve sonsuza kadar böyle kaldım.
Ne?
Evet sonsuza kadar.
<laughs> Michael Jackson.
Lan lan lan.
Allah'ım ya.
Çıkama.
Çıktı ama.
Ve artık odaya kimse giremez.
Oo, görüşürüz. İnşallah bir gün hiç görüşmeyiz. Ali bunu kafanda kırabilir miyim?
Kıramazsın.
Kırabilir miyim?
Kıramazsın çünkü ben aldım.
Ya! Oha lan duruşa bak. Neyse ki. Hayır Salih oraya değil, oraya değil.
Ya aldım ama artık koydum ama.
Ya. Ya Salih. Ya hep dışarı gizledik ama.
Evet arkadaş geldi.
O bir tur içeride gizleyeceğiz artık. Ya kanka sen deli misin?
Lan nasıl giriyor bu deli bu? Ben değilim, bu deli.
Oha lan ev düzenlenmiş. Ha, Salih bir dahaki sefere bak buraya sokak onu, tamam mı?
Evet ben oraya koymak istiyorum.
Ama ben de buraya koymak istiyorum. Evet sonra bak buraya koyalım. Sonra buraya koyalım. Sonra sen kafana gizleyelim. Hazır. Ha
Bak buraya.
Evi, evi artık dağıtma. Ya burası hala dağınık. Kanka sen deli misin?
Yo.
Belli oluyor. Ay. Özür dilerim. Bir daha görüşmeyelim ne olur artık. Sandalyeyle onun başını kıracağım. Dışarı çıksana. Ya öldü bu ama.
Ama neden öldü galiba?
Heh. Kapat. Ya mal.
Hani buraya gizleyecektik.
Ama ilk önce buraya. Ay ben girdim içine. Neyse. Kapat. Şu pisliği kapat. Ya kapat.
Hmm.
Heh. Çekil oradan kapansın. Lan geldi bu geldi. Ee, merhaba. Merhaba merhaba. Ne yapıyorsunuz orada? Ee, sorabilir miyim gerçekten? Durun be size yardım et. Aa, siz gittiniz bile. Kanka yıkıyorsunuz ama. Böyle misafir ben görmedim. Annelerimizin istediği misafir bu işte, her yeri arıyor Allah'ım yarabbim. Acaba kir toz var mı diye. Abicim burada ceset var, almak istiyor musun? Hem de dört tane dışarıda.
Evet artık biz ta taşınıyoruz. Çünkü ben buzdolabını çıkar.
Kanka bu kapı açılmıyor. Allah'ım buzdolabı çıkar.
<laughs> Evet taşınıyoruz. Unuttun mu?
Allah'ım ya.
<laughs> Evet taşınıyoruz. Ne istiyorsun?
Hiçbir şey.
Aa, eşyaları dışarı çıkaralım.
Aynen.
Aynen, aynen.
Biz kötüyüz aynen.
Bunun içinde insan var mı?
Biz kötüyüz aynen aynen.
Yok.
Kanka insan gibi.
Kanka onu nasıl çıkaracağım?
<laughs>
Senden kimse başka gülmedi.
Ya sen güldün ya.
Yok ben o tek değil.
Ama yine de güldün. Salih gel buraya.
İmkansız diye bir şey yoktu.
Oha. Lan bu girmiyor. Salih. Açsana kapıyı. Para mı istiyorsun? Param yok kanka. Adam gelecek.
Nereye koyuyorsun şu an? Çok merak ettim.
Koyamıyorum daha doğrusu. Ya kanka şu götünü sok içine.
Eksi.
Lan. Heh.
Evet artık arkadaşımız da.
Sen onu nasıl gördün? Sen onu nasıl gördün?
Nereye koydun ki, çok merak ettim.
Buzdolabının içine koydum.
Bir dakika, nasıl koydun?
Hı.
Çok kötü koydum vallahi billahi.
Al. Al cesedini kafana sok.
Bir dakika, ben çocuğu aldım.
Ha. At onu. Dur öldüreceğim onu.
Hadi öldür.
Üstüme gelmesenize. <laughs> Ha ben buzdolabını almışım. Dursana lan. Niye üzüldün? Neyse.
Lan ben gene alacağım bunu. Hop. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ve bu bayağı deli gel oldu. Şöyle bunu bana.
Evet. Bay bay.